A B C D dikdörtgeni biçimindeki mukavvada A B C üçgeni A C köşegeni boyunca katlandığında A B ve D C kenarları D C üzerindeki E noktasında kesişiyor. A B elli, A D kırk olduğuna göre A E C, bakın şu üçgenin alanı kaç santimetre karedir diyoruz. Peki A B'yi elli olarak vermişiz bakınız. A D'yi de kırk olarak vermişiz. Tabii karşılıklı kenarlar eşit. Burası da kırktır. Bakınız B köşesinden tutup katlandığı için katlama sorularında ne oluyordu bakın. Buralar açıortay oluyordu ve şu açılar birbirine eşit oluyordu. Şu kenarlar da eşit. A B üssü de elli olacaktır. Tamam, bakın şuranın tamamı elli olacak. Peki gençler, şu açılar eşit mi? Bunlara beta diyelim. Bakınız buraya da alfa diyelim. O zaman ne olur? Alfa artı beta doksan olduğu için şurası da alfa olacaktır. Bakınız burada aynı zamanda betaların karşısı da eşit olduğu için burası da kırk çünkü. Ne oldu? Şu iki üçgen tamamen eş üçgenler oldu. O zaman gelin bunlara isim verelim bakın. Şuraya x desek, buraya y desek değil mi? Alfanın karşısı y, burada da alfanın karşısı y bakınız. İşte burada doksanın karşısı x, burada da doksanın karşısı x. Hatta burada bakın bir ikizkenar üçgen çıktı. Peki x artı y'ye baktığımız zaman elli miymiş? Evet. X artı y eşittir elli. Bakınız şu dik üçgenden ya da şu dik üçgenden x kare eşittir y kare artı bin altı yüz, kırkın karesi. Buradan x kare eksi y kare eşittir bin altı yüz. Bu da x artı y çarpı x eksi y midir? Evet. Peki biz x artı y'yi biliyor muyuz yukarıdan elli diye? Evet. Böldüğümüz zaman x eksi y'ye de ne kalacaktır? otuz iki kalacaktır. X artı y eşittir elli. X eksi y eşittir otuz iki. Bunlar taraf tarafa topladığımızda y'ler gider. iki x eşittir seksen iki. X eşittir kırk bir olarak bulunur. Bakınız bu kenar neymiş? kırk birmiş. Şu B üssü C uzunluğu A E'ye ait yüksekliktir. Dolayısıyla A E C üçgeninin alanı bulunurken kırk çarpı kırk bir bölü iki deriz. Şöyle sadeleşir yirmi. Bu da sekiz yüz yirmi yapacaktır. Cevabımız D'dir.